Cenaze arabasıyla Türkiye'yi bedava gezen bu kayınvalideyi hatırlıyor musunuz?
Siz benim kayınvalidemin en büyük yaptığı şeyi biliyor musunuz?
Buyurun.
Cenaze arabasıyla Türkiye'yi gezdi ya, bedavaya getirmek için.
Bedava değil mi gezerim? Sen de ben boş mezar bulsam gider.
Ben bir şey mi dedim?
Sen de
Peki bir şey söyleyeceğim. Cenaze arabasına benzini sen mi koydun?
Hayır Mehmet Ali Bey, şimdi şehirlere gidiyorlar ya. Bu da yalandan gidiyor, ağlıyor, ekibe katılıyor, arkalarından Urfa'ya.
Cenaze almaya.
Diyor ki
Gezerim.
Diyor ki gitmişken Urfa'da dürüm de yedim, ev iki duamı da ettim diyor. Turistik gezi diyor.
Allah Allah, ben böylesini de ilk defa görüyorum.
Böyle şey mi olur? Daha anlatsam var ya, anlatmıyorum.
Ne ki?